Merhaba, Osman Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi bir Kasım Pazartesi. Geçtiğimiz hafta piyasaların yakından takip ettiği A B D Ekim ayı üretici fiyat endeksi açıklandı. Piyasanın üretici enflasyonu beklentisi Ekim ayında yıllık bazda yüzde sekiz virgül üç iken bu veri beklentilerin altında yüzde sekiz seviyesinde gerçekleşti. TÜFE'den sonra üfe'nin de beklentilerin altında gelmesi, Fed'in faiz artırımlarının yavaşlaması için güçlü bir gerekçe daha oluşturdu. Fed Başkan Yardımcısı faiz artırım hızının yakın zamanda azaltılmasına uygun olacağını belirtti. Ancak iyimser senaryoda bile faizlerde artışın devam edebileceğine ve farklı senaryo analizlerinde yüzde yedilere varan politika faizi öngörülerine yönelik açıklamalar piyasalarda risk iştahını daralttı. Küresel piyasalarda enflasyon, parasal sıkılaşma ve resesyon riskleri fiyatlanırken Çin'de artan vakaların da baskı yarattığı görüldü. Yurt içinde ise Borsa İstanbul'da üçüncü çeyrek finansallarının tamamlanmasının ardından bu hafta kar realizasyonları gerçekleşti. Beklentilerin altında kalan enflasyon verisi sonrası gevşeyen tahvil faizleri doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama yüzde üç virgül otuz sekizlik getiri performansı sergileyen kıymetli madenler şemsiye fon grubu oldu. Bu grubu yüzde üç virgül üçlük haftalık getiri ortalaması ile uzun vadeli borçlanma araçları şemsiye fonu takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonların yerli hisse senedi taşıyan fonlar öncülüğünde değişken ve karma fonlar olduğu görüldü. Getiri yönünden sırasıyla I D H İş Portföy BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonunu, Z M Y Ziraat Portföy Metaverse ve Yeni Teknolojiler Değişken Fon ve I C B İş Portföy Dijital Oyun Sektörü Karma Fon takip etti. Yatırımcı sayısı binin üzerinde olan yatırım fonlarından hafta başına göre yatırımcı sayısı yüzdesel bazda en çok artan fon, yüzde yirmi birlik artışla Garanti Portföy BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu G O H olurken, o fonu yine Atlas Portföy birinci hisse senedi fonu A H I ve İş Portföy BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu I D H takip etti. Bu hafta çarşamba Euro bölgesi ve A B D'de Flash P M I endeksleri ile A B D'de yeni konut satışları, Cuma ise Almanya milli gelir verisi takip edilecek. Bu paralelde bu hafta A F A, Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu ile F Y D Q N B Finans Portföy birinci Hisse Senedi Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefese açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimiz ile tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.